Arkadaşlar Slovenya'dayım. Burada mazot aldım. Mazotun pahalısını aldım. Yani kalitelisini aldım. Ucuzu bir altmış dokuz, pahalısı bir seksen dokuz. Yalnız pahalısını alırsanız motor çalışması daha rahat. Yani sesinden belli oluyor. Kaliteli mazot. Avusturya'ya az kaldı. Kaç kilometre kaldı bir bakayım. Meine Ziele. İlk önce onu verelim. Tak. Evet. Bir yirmi kilometre falan olması lazım. yirmi yirmi bir kilometre Karawanken tuneline gireceğiz arkadaşlar. Yani yavaş yavaş Avusturya'ya yaklaşıyoruz. Buradan bir de kahve aldım. Bir de kahvemi de içeyim. Yolumuza da dikkat edelim. Buralarda biraz inşaat çalışması var. Avusturya'ya yirmi yirmi beş kilometre kala başlıyor. Eyvah. Şiddetli yağmur yağdı arkadaşlar. Slovenya'da şiddetli yağmur yağdı. Ee, onun için maalesef yayın da yapamadım. Yani çekim yapamadım. Çok kötü şekilde yağdı. Bu arada kahvemin tadını da çıkarıyorum. Bu ikinci kahvem bugün. Sabah kahvaltıda bir tane içtim. İleride Alp dağlarında karlar gözüküyor. Oralara kar yağmış. Ve soğuk, hava soğuk. on derece dışarısı arkadaşlar. Mayıs ayındayız. Mayıs'ın on dördü. Bayağı soğuk bir hava var. İnşallah artık haftaya öbür haftaya yavaş yavaş Avrupa'da da havalar ısınır. Sıla yolu yavaş yavaş sona eriyor. Evime altı yüz yirmi kilometre kaldı. Allah nasip kısmet ederse bu akşam evimdeyim.
Ne uzun inşaatmış bu ya. Bitmedi gitti. Yağmur maalesef arkadaşlar atıştırıyor. Onun için silecekleri mecburum çalıştırmaya. Ee, tabii hava güzel olsa daha güzel olacak ama bir şey yapamıyoruz işte, elimizden bir şey gelmiyor.
Evet, tamirat burada bitiyor. on üç kilometre sonra Karawanken Tüneli'nin parasını ödeyeceğiz. Dönüş parasını arkadaşlar internetten ödeyemiyorsunuz. Henüz ödeyemiyorsunuz. Belki ileride değişir. Slovenya'da e, biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde ileride belki değişir. Slovenya'dan Avusturya giriş Karawanken Tunel Slovenya parasını alıyor. Avusturya'dan Slovenya'ya gidiş Avusturya parasını alıyor. Avusturya devleti parasını alıyor. Yani anlaşmaları öyle. Bakalım Avusturya'da hava nasıl olacak merak ediyorum. Karawanken Tüneli arkadaşlar oraları geçtikten sonra hava değişimi olabilir. Çünkü Alp Dağları'nı e, geçmiş oluyoruz. Villach, Avusturya yazdı. Bakalım Avusturya girişinde gümrük memuru var mı? Onu da merak ediyorum.
Evet, ödeme noktasına yedi buçuk kilometre kaldı. Bu çekimleri arkadaşlar e, dört K çekemiyorum. Yüklemesi çok zor oluyor uzun videoların. E, ama İsviçre'ye dönünce yine tekrar kısmet olursa oradaki çekimler dört K ve dört K e, büyük televizyonda da güzelce seyredebilirsiniz. Kaliteli bir e, seyretme olur yani. Onun için dört K. Bir inşaat daha. Burası da İsviçre gibi. İnşaatsız olmuyor herhalde. Evet, dağların içine geldik. Burada radar koymuşlar. İnşaat yerlerinde dikkat edin. Bu ikinci radar Slovenya'da inşaat yerlerinde gördüğüm. Avusturya'da da dikkat, dikkat, dikkat. Bu güzergahı sevdiğim arkadaşlar, işte bu dağların aralarından görüntüler güzel olduğu için bu güzel güzergahı ben tercih ediyorum. Onun için buradan geliyorum. Bir ülke fazlalaşıyor. Biraz e, daha tabii parası daha pahalı. Macar'dan giderseniz bir ülke az oluyor. Ama e, seksen kilometre falan yol uzuyor. Tabii bunu herkes artık kendisi karar versin. Macar üzeri mi gidecek? Slovenya, Hırvat üzeri mi gidecek? Herkesin kendi kararı.
Ödeme noktasına yaklaştık. Size burasını da göstermek istiyorum. Buradan hiç gitmeyen arkadaşlar için. Orada da bir radar vardı, gördünüz mü solda? Ama ben hızlı gitmiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş, keyif yapa yapa ve ödeme noktasına geliyoruz burada. Pamuk eller ceplere. Kredi kartından ödeyeceğim. Bütün ödemeleri kredi kartından yaptım. Burada gümrük kapısı da var arkadaşlar. Bunlar e, Sloven. Nerede? Buradan ödeyebiliriz. Evet. Şimdi nasıldı ya? Bir gümrük kapısı daha gelecek. Şimdi Avusturya'ya gireceğiz. Orada da gümrük kapısında gümrük memuru olabilir.
Hadi be amca, çoktan açıldı. Bakalım kaç kaymaymış? yedi seksen. Alo. Merci. Ciao. yedi seksen ödeme yaptık. Yolumuza devam. Ve buradan tünele giriyoruz. Tünele çıktıktan sonra orada yanılmıyorsam gümrük kapısı var ama göreceğiz arkadaşlar.